Bir nolu sandık, beyaz liste yüz yedi, kırmızı liste yetmiş beş.
Kırmızı yetmiş, beyaz yüz yirmi bir.
Toplam kullanılan oy sayısı üç yüz yetmiş altı. üç oy geçersiz. Geçerli oy sayısı üç yüz yetmiş üç. üç yüz yetmiş üç oyun iki yüz yirmi sekizini beyaz liste alıyor ve il ilçe başkanımız Yücel Erişen olarak bu dönemde devam edecek. Kendisini tebrik ediyorum. Sağ olsunlar. Evet. Görmek istediğimiz tablo bu. Evet. Ben
Ayaklarına taş değmesin, her şey gönüllerince olsun. Bizlik yapılması gereken ne varsa bir telefon kadar yakınızdayım. Her daim yanındayım. Her daim Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyiz.
Bütün üyelere, herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra işimiz çok, görevimiz devam. İki yıl boyunca, iki yıl boyunca çalışmaya devam edeceğiz. Sizin desteklerinizle hepinize çok teşekkür ediyorum.